Anne,
Efendim aşkım, efendim anneciğim.
Melek yok artık. O gitti. Şu anda cennette.
Hayır Melek burada. Buradayız ya işte, karşımdasın ya sen benim.
Benim adım Turna. Ben burada annemle yaşıyorum.
Turna değil senin adın. Melek. Sen benim kızımsın. Ben senin annenim. Benim adımı deftere yazmamışsın. Çünkü unuttun değil mi anneciğim? Unuttum anneciğim de. Yazacaktım unuttum de. Sen beni seviyorsun Melek. Nefret etmiyorsun annenden değil mi kızım?
Nefret etmiyorum ama sevmiyorum da. Çünkü sen benim annem değilsin.
Canım benim. Ağlayabilirsin. Ağlayabilirsin canım. Tutma kendini.
27 lira 87 kuruş. Of, ben geldim.
İyi, hoş geldin.
Melek nerede? Melek!
Lan Nur.
Melek! Melek!
Allah Allah, gebertsene şunu ya.
Gel buraya. Ne yapıyorsun dolapta?
Kaç?
Cengiz! Melek dolapta. Niye? Cengiz! Melek dolapta, niye dolapta?
Ya ben nereden bileyim? Bekçi miyim kızım ben? Çekemem kızım ben artık seni de. Allah Allah ya. Ben de bana karı mı yok lan bu hayatta? He? Vallahi ya sesini kısıp oturacaksın ya da basar giderim he.
Hayır Cengiz, niye öyle söylüyorsun? Bir dakika, tamam gitme. Nereye gidiyorsun ya? Ben eve geldim, Melek yok. Gördün yani, soruyorum nerede diye panik yaptım.
Tamam. Adam olacaksın.
Tamam.
Kız seni ne saklambaç oynamak istiyor? Niye tatava yapıyorsun? Allah Allah.
Geç.
Gel anneciğim. Aç mısın? Salçalı makarna yapayım.
Vakit tamam. Oyun bitti. Hadi bana eyvallah.
Cengiz! Cengiz! Allah aşkına söyle Melek nerede Cengiz? Cengiz. Oğlum. Ne olursun bak Zeynep'i ikna edeceğim diyorum.
Melek yok.
500 bin isteyeceğim ondan. 1 milyon isteyeceğim Cengiz. Çok paraları var. Cengiz verirler.
Şule. Melek öldü. Çıkarmadım. Öldü.
Ölmemiştir. Hayır ölmemiştir Cengiz. Ölmemiştir. Hayır ölmemiştir anne. Ölmemiştir Cengiz.
Oğlum, yazıktır, günahtır. Çıkar şu hayvanı şuradan.
Hayır işte çıkarmayacağım.
Cengiz. Melek'ten de vazgeçeriz. Tamam mı? Onu da Zeynep'e veririz. Hayatımız boyunca bir daha yüzünü görmeyiz Cengiz. Ne olur söyle küçücük yavrucağı nereye koydun Cengiz?
Şule. Bu hayatta herkes bana yaptığını bedelini ödeyecek.
Ah! Anne! Ne yaptın? Ne yaptın? Anne!
Burada. Ah, bunu al çabuk çocuk. Çabuk çıkar.
Melek!
Anne! Anne nefes almıyor bak.
Melek, Melek yavrum.
Anne donmuş çocuk. Anne! Melek!
Melek yavrum, Melek yavrum.
Anne! Anne ölmüş mü anne? Anne ses etmiyor.
Melek.
Melek! Donmuş kızım. Bir şey söyle kızım.
Melek yavrum.
Annen geldi bak. Annen burada Melek. Anneciğim uyan.
Melek yavrum.
Melek uyan. Uyan bak annen burada Melek. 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 Kızım. Kızım. Yavrum. Melek. Melek. Melek bir şey söyle ne olur. Melek. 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 Anne uyanmıyor. Melek. Melek. Kızım bir şey söyle bak annen geldi. Ha bak buradayım ne olur bir şey söyle. Melek. Melek. Melek.
Bence siz çok güzel bir anne olurdunuz. Çok isterdim annem olmanızı. Yok ablacığım, ben ağlamıyorum, tamam mı? Bak ağlamıyorum ben. Aa bak Hasan, kuşlar. Ablacığım. Ah, keşke sen de görebilsem. Ama biraz büyümen gerekiyor. Bir de yürümeyi öğrenmen gerekiyor. Sepetten çok uzağa gidemeyiz. Seni hiç bırakmayacağım Hasan. Hadi hoppala yatıyoruz şimdi. Bak yatıyoruz. Hop. Hop. Bırak ablacığım saçımı. Ha. Bir şey oynayalım mı Hasan? Ne oynayalım? Ne oynayalım acaba? Bak ben odadan oyuncakları getireyim, tamam mı?